Merhabalar sevgili arkadaşlar. Mavi Set D A F Coğrafya birinci kitap on birinci fevle beraberiz. Bu föyümüzde arkadaşlar harita bilgisi konusunu ele alacağız. Öncelikle harita ve kroki arasındaki farkı ortaya koyarak dersimize başlıyoruz. Dünya üzerindeki herhangi bir yerin kuş bakışı olarak arkadaşlar ve belli bir ölçek kullanılarak belli bir ölçekle çizilip düzlem üzerine aktarılmasına harita adını veriyoruz. Dünya üzerindeki herhangi bir yerin kuş bakışı olarak arkadaşlar kabataslak olarak çizilip, yani herhangi bir ölçek kullanmadan çizilip düzlem üzerine aktarılmasına ise kroki adını veriyoruz. Önemli bir notumuz var. Harita ile krokinin benzer özellikleri kuş bakışı olarak ve düzlem üzerine aktarılması iken farklı olan özellikleri ölçek kullanımı konusudur arkadaşlar. Evet, bir çizimin harita olabilmesi için mutlaka bir ölçeğin olması gerekirken krokilerde arkadaşlar belli bir ölçek yoktur. Kabataslak olarak çizim yapılır. Haritalarda bulunması gereken özellikler. Arkadaşlar bir haritayı ele aldığımızda öncelikle bir haritanın mutlaka arkadaşlar adını gösteren başlığı, örneğin buradaki siyasi harita başlığı ön plana çıkar. Mutlaka haritanın öncelikle belirlenmesi gereken unsuru başlığı, yani konusudur arkadaşlar. Bunu belirledikten sonra, yani bir siyasi haritamı çiziyorum, fiziki haritamı çiziyorum, beşeri ve ekonomik haritamı çiziyorum. Bunu belirledikten sonra değerli arkadaşlar rahatlıkla ölçeğin lejandını oluşturabiliriz. Lejant haritadaki işaretin anlamını gösteren tablodur arkadaşlar. Dolayısıyla şuradan hatta devam edelim gençler. Harita üzerindeki renk ve sembollerin anlamlarını açıklayan tabloya biz lejant diyoruz. Bunun dışında arkadaşlar mutlaka her haritada bulunması gereken ana unsurların başında ne geliyordu? Ölçek geliyordu. Görüyorsunuz şurada haritanın sol alt tarafında bir çizgi ölçek, yani grafik ölçek kullanılmış. Özellikle şunu belirtmek isterim ki arkadaşlar, haritalarda iki tür ölçek kullanılıyor. Gördüğünüz gibi bu haritada olduğu gibi bir grafik ölçek veyahut da arkadaşlar örneğin şuraya yazacağım. bir bölü beş dedim, yanına bir, iki, üç, dört, beş, altı, sıfır ekledim. Veya bir bölü beş milyon ölçeğini kesir ölçek olarak da yazabilirim. Ancak kesir ölçek kullanılması durumunda şöyle bir durum ortaya çıkıyor arkadaşlar. Haritaların fotokopiyle büyütülmesi ya da küçültülmesi durumunda ayrıntı büyüme durumunda ya da küçülme durumunda değişirken ölçek, yani kesir ölçek kullandığımda ölçek sabit kalacağından oransal hatalar oluşur. Bu nedenle arkadaşlar büyütme ya da küçültme durumunda oluşabilecek hataları ortadan kaldırmak için çizgi ölçek tercih ederiz ki bu da e, bir fotokopiyle büyütme ya da küçültme durumunda çizgi ölçekte haritayla beraber büyüyüp küçüleceği için hata payı ortadan kalkar değerli arkadaşlar. Yine bulunan kavramlardan bir tanesi arkadaşlar coğrafi koordinatlar. Coğrafi koordinatlar haritası yapılan alanın mutlak konumunu, yani matematik konumunu, enlem ve boylam derecelerini gösterir bizlere.
Yine diğer bir kavram arkadaşlar, coğrafi koordinatları vurguladıktan sonra her haritada mutlaka bir yön oku. Şurada görüyoruz arkadaşlar yön okunu. Genelde haritaların sağ üst tarafında böyle bir ok işareti ve üzerinde K harfi görüyoruz arkadaşlar. Yön oku genellikle kuzeyi gösteren ok şeklinde ifa-, işaret, ifade edilir ve küçük ölçekli haritalarda yönler bu sayede kolayca bulunabilir. En önemli ayrıntı ise arkadaşlar yön okunun yarımküre bilgisi vermemesidir. Bunu unutmayalım. Burada ok işaretini, kuzey işaretini gördük. Tamam. Ama bu merkezin kuzey yarımkürede olduğunu göstermez bize. Sadece kuzeyin bu tarafta olduğunu gösterir. Bu önemli bir ayrıntıdır arkadaşlar. Tekrar vurguluyorum. Yön oku yarımküre bilgisi vermemektedir diyoruz. Evet. Bir sonraki ayrıntımızda arkadaşlar, biliyorsunuz ki dünyanın şeklinden dolayı e, haritalar çizilirken hatasız bir harita çizme şansımız yok. Çünkü küresel yüzlem düzleme aktarılırken mutlaka hatalar oluşuyor ki bu hataları en aza indirgemek için kullandığımız yöntemlere projeksiyon yöntemi adını veriyoruz değerli arkadaşlar. İlk yöntemimiz silindir projeksiyon arkadaşlar. Bu yöntemde özellikle ekvator ve çevresi için geçerli bir yöntem olduğunu bilelim. Ekvator ve çevresinde hata en az oluyor bu yöntemde değerli arkadaşlar. Kutuplara gidildikçe ise hata oranının arttığını gözlemliyoruz. Yine önemli detay burada da gösterildiği gibi dünya haritaları çizilirken daha çok silindir projeksiyon yöntemi tercih ediliyor. Bir diğer ayrıntıya baktığımızda konik projeksiyona geliyoruz arkadaşlar. Daha çok orta kuşak ve çevresinin çizimi için kullanılan bir yöntemdir. Orta kuşaktan ekvator ve kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar hata oranı artar diyoruz. Ki hemen şu önemli bilgiyi vurgulayalım. Konik projeksiyon Türkiye için geçerli yöntemdir. Yani orta kuşakta bulunan Türkiye gibi bir ülkenin haritasını yapacak isek mutlaka konik projeksiyon tercih edeceğiz. Üçüncü yöntemimiz ise düzlem projeksiyon yöntemi arkadaşlar. Daha çok dar alanları göstermek için e, kullanılan bir yöntemdir. Kutuplar çevresinin çiziminde arkadaşlar bu yöntemde en az hata oluşur yorumunu yapabiliriz. Ölçek kavramına geçiş yapıyoruz sevgili gençler. Ölçek haritadaki küçültme oranına verilen isimdir. Bir başka ifadeyle harita üzerindeki uzunluğun gerçek uzunluğa oranına, oranı haritanın ölçeğini verir. Burada da gördüğünüz gibi ölçek eşittir demişiz. Harita üzerindeki uzunluk bölü haritadaki gerçek uzunluk olarak ifade ediliyor. Ölçekler kesir ölçekli çizgi, çizgi yani grafik ölçek olmak üzere ikiye ayrılır demiş. Öncelikle kesir ölçek üzerinden gideceğiz değerli arkadaşlar. Payı daima bir olan, paydası küçültme oranına göre değişen ölçek çeşididir. Pay ve paydanın birimlerinin aynı olması şarttır. Örneğin şöyle diyelim, bir bölü iki yüz bin dediğimizde arkadaşlar burada temel detay şudur. Burada payın birimi de santimetredir, paydanın birimi de santimetredir. Yani bir santimetrenin arazide gösterdiği gerçek uzunluğu ifade eder. Örneğin bir santimetre burada arazide iki yüz bin santimetreye gösteriyor diyoruz bizler için arkadaşlar.
Yukarıda verilen kesir ölçekte harita üzerindeki bir santimetrelik uzunluk gerçekte dört yüz bin santimetre eşittir demiş arkadaşlar. Burada bunu vurgulamış. Harita uzunluğu bir santimetre dedik. Gerçek uzunluk ise dört yüz bin santimetre olarak karşımıza çıktı. Ölçeğin paydası ile ölçek ters orantılıdır. Yani payda kısmındaki sayı büyüdükçe haritanın ölçeği küçülmüş olur. Örneğin bir bölü yüz bin, bir bölü iki yüz binden daha büyük bir ölçekken bir bölü iki yüz bin ise bir bölü üç yüz binden daha büyük bir ölçektir. Yani paydadaki değer arkadaşlar büyüdükçe ölçeğin kendi küçülmektedir. Önemli notumuz var. Kesir ölçeklerde payda kısmındaki sayı aynı zamanda haritası yapılan yerin gerçeğinden kaç kez küçültüldüğünü gösterir. Yani örnek vereyim yine arkadaşlar. bir bölü beş yüz bin dediğimizde buradaki paydadaki beş yüz bin haritasını çizdiğim yeri beş yüz bin kez küçülttüğüm anlamına gelmektedir. Çizgi yani grafik ölçeğe geldik değerli arkadaşlar. Haritalardaki uzunlukların gerçekte ne kadar olduklarını bir doğru üzerinde gösteren ölçektir. Burada da gördüğünüz gibi bir doğru çizilmiş. Doğru belli dilimlere ayrılmış arkadaşlar. Dilim ya da çentiklerin uzunlukları birbirine eşittir. Sıfırın sağındaki birim ile eğer varsa solundaki birim aynı olmak zorundadır. Burada gördüğünüz gibi burada sıfırımız var. Sondaki birim beş, sağındaki birim beş olacak ve beşin katları şeklinde devam edecek. Sıfırın sağındaki ilk birim neyse ikinci, üçüncü ve diğer birimler onun katları olarak artar. Çizgi ölçeğin birimi herhangi bir uzunluk birimi olabilir. Yani kilometre, hektometre, dekametre ya da metre olarak ifade edilebilir. Çizgi ölçek yardımıyla hesaplama yapmaksızın farklı noktalar arasındaki kuş uçumu gerçek uzunluklar bulunabilir. Haritalar, fotoğraflar ve fotokopiler yoluyla küçültülüp büyütüldüğünde kesir ölçek geçerliliğini kaybeder. Çizgi ölçek ise fotoğraflar ve fotokopiler ile aynı oranda küçültülüp büyütüldüğü için haritanın ölçeğinin bozulmasını önler derler. Evet arkadaşlar, harita üzerinde yukarıdaki haritada önce Burdur ile Konya arasındaki kuş uçumu uzaklık tespit edilerek bir kağıda arkadaşlar işaretlenmiştir demişiz. Hemen şuna bakalım değerli arkadaşlar. Evet, buradaki mesafeyi şöyle yapalım. Şuradaki mesafeyi ölçüyoruz önce. Ölçtükten sonra arkadaşlar bunu getirip ölçeğin üzerine koyduğumuzda kaç kilometreye göstermiş olduğunu buluyoruz. Bu önemli detay. Hemen bir örnekle gidelim arkadaşlar. Yukarıdaki siyasi haritada Sivas ile Erzurum arasındaki kuş uçumu uzaklığı bulunuz demiş. Hemen Sivas ile Erzurum arasındaki mesafeyi ölçtük arkadaşlar. Getirdik bu mesafeyi ölçeğin altına koyduk diyelim. Ölçüm yaptığımız arkadaşlar şunu yapacağız. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli kilometrelik bir uzunluk ölçmüş oluruz haritamızda. Sivas Erzurum arasındaki mesafenin üç yüz elli kilometre olduğunu bulmuş oluruz. Yine bir diğer örneğimize baktığımızda arkadaşlar, örneğimizde ne yapacağız? Düzce ile arkadaşlar Amasya arasındaki mesafeyi ölçeceğiz. Ölçtükten sonra bu mesafeyi arkadaşlar hemen getirip buraya oturttuğumuz zaman bu mesafenin, evet arkadaşlar şöyle koyduk.
Yine ölçümü hemen yapalım. Buradan başladık. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz kilometre olduğunu ölçümü yaparsanız arkadaşlar görmüş olursunuz. Ölçeklerin birbirine çevrilmesi kısmına geldik değerli arkadaşlar. Çizgi ölçeğin kesir ölçeğe çevrilmesine baktığımız zaman şuna bakacağız. Çizgi ölçeğin uzunluğu harita uzunluğunun bulunmasına yardımcı olur. Sıfırın en solundaki ve en sağındaki birimlerin toplam gerçek uzunluğunu bulunmasına yardımcı olur. Çizgi ölçekteki her bir çentik dilim arası gerçek uzunluk santimetreye çevrilir. Burada önemli olan bir santimetrelik harita uzunluğunun gerçek uzunluk bakımından karşılığını bulmaktır diyoruz. Şimdi beş santimlik bir haritamız var, ölçeğimiz var arkadaşlar. Totalde beş santimi gösteriyor. Şunu yapıyoruz. Harita uzunluğu beş santimetre ölçeğin uzunluğu. Bölü dedik. Burası kırk, burada var. Sıfırın solunda da bir on var. Toplamda elli yaptı arkadaşlar. Bölü elli dedik arkadaşlar. beş bölü elli dediğimizde sonucun bir bölü on olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Bunun anlamı da haritadaki bir santimetre eşittir on kilometreye demek oluyor. Ya da bir santimetre eşittir arkadaşlar bir milyon santimetre ki kilometreyi santimetreye çevirirken yanına bir, iki, üç, dört, beş, sıfır eklediğimizi düşünürseniz bir santimetrenin bir milyon santimetreye eşdeğer olduğunu görürsünüz. Böylece yukarıdaki çizgi ölçeğin kesir ölçek olarak ifadesinin bir bölü bir milyon olduğunu söyleyebiliriz. Örneklerimize gideceğiz değerli arkadaşlar. Yukarıdaki çizgi ölçeğin uzunluğu beş santimetredir. Buna göre bu çizgi ölçeğin kesir ölçek olarak değeri aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar. beş santim demiş. Bakalım birinci çentim, ikinci çentik, üç, dört, beş çentim var. Yani her bir aralığı çentik olarak alıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bir çentiğin, şuradaki bir çentiğin arkadaşlar bir santimetre olduğunu söyledim. Ve iki kilometreyi gösterdiğini görüyorum. Hemen yaptığım işlem bir santim iki kilometreyi gösteriyorsa bir bölü iki diyorum. Kilometreyi santimetreye çevirerek arkadaşlar yanına beş sıfır ekliyorum ve cevabım B seçeneği olarak karşıma çıkıyor. Bir diğer örneğimizde yukarıdaki çizgi ölçeğin uzunluğu on santimetredir. Buna göre bu çizgi ölçeğin kesir ölçek olarak değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bu sefer dikkat edin, uzunluk on santimetre değerli arkadaşlar. Şunu yapacağız. on dedik arkadaşlar. Bölü. Ölçek toplamda kaç kilometreyi gösteriyor bakalım. kırk sekiz burada, on iki de burada arkadaşlar. altmış kilometreyi gösteriyor. Sadeleştirdik. Yani bir santimin arkadaşlar dikkat etmemiz gereken detay bu. bir santimin altı kilometreyi gösterdiğini bulduk burada. Şöyle de yorumlayabiliriz arkadaşlar. Ölçeğin uzunluğu beş, on santimetre. Her kaç santim var? bir, iki, üç, dört, beş santim var. O zaman her çentik iki santimetredir. iki santimetre on ikiyi gösteriyor ise bir santim altıyı göstermektedir. bir bölü altı dedik. Yanına bir, iki, üç, dört, beş sıfır ekledik ve cevabımız bir bölü altı yüz bin oldu.
Örnek beşe geçtiğimizde yukarıdaki çizgi ölçeğin kesir ölçek olarak değeri aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar. Burada yine basit bir kavramımız var arkadaşlar. Bir çentik altı santimetreymiş. O zaman şöyle diyelim altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Toplam uzunluk otuz arkadaşlar. otuz bölü dedik. Ölçek toplamda kaç kilometreye gösteriyor? yüz yirmi burada var. otuz daha yüz elli. otuz bölü yüz elli dedik arkadaşlar. E ne olmuş oldu? Sıfırları eledik. üç bölü on beş arkadaşlar. Ya da diğer bir ifadeyle bir bölü beş diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir bölü beş dedik. Yanına bir, iki, üç, dört, beş sıfır eklediğimizde arkadaşlar cevabın B seçeneği olduğunu görmüş olduk. Ya da diğer bakışta şunu yapabiliriz. Bir çentik altı santimde arkadaşlar. altı santim otuzu gösteriyorsa bir santimetre beşe eşittir diyerek cevaba ulaşma şansımız vardır. Bir diğer örneğimize baktığımızda ise değerli arkadaşlar yukarıdaki çizgi ölçeğin kesir ölçek olarak karşılığı bir bölü dokuz yüz bindir denilmiş arkadaşlar. Buna göre çizgi ölçekte verilen x ile y toplamlarının, e, noktalarının toplam uzunluğu kaç kilometredir denilmiş. Hemen şuna bakalım arkadaşlar. bir bölü dokuz yüz bin demiş. Biz bunu hemen ölçeğin biriminin kilometre olduğunu görüyoruz ve kilometreye çeviriyoruz. Yani beş sıfır atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sıfır attık. bir santimetrenin dokuz kilometreye eşdeğer olduğunu bulmuş olduk böylece arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle ilerleyeceğiz değerli arkadaşlar. iki çentik on santimmiş. Yani bir çentik beş santime değer eşdeğer. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş santim olduğunu görüyoruz. Ölçeğimizin toplam uzunluğunun değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Bir çentiğin beş santimetre olduğunu söyledik arkadaşlar. Buna dikkat edin. bir santimetre eğer dokuz kilometreye eşdeğerse arkadaşlar beş santimetre kırk beş kilometre eşdeğer olacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla buraya kırk beş dedik arkadaşlar. Devam edelim. Hemen burası da kırk beş olacak. doksan, yüz otuz beş, kırk beş daha eklediğimizde arkadaşlar yüz otuz beşe yüz seksen olarak burası karşımıza çıktı. Hemen şunu yapıyoruz. yüz seksen artı kırk beş dediğimizde cevabımızın iki yüz yirmi beş kilometre olduğu arkadaşlar karşımıza çıkmış oluyor. Devam edelim. Evet, kesir ölçeğin çizgi ölçeğe çevrilmesine geldik değerli arkadaşlar. Kesir ölçeğin paydasındaki birim çizgi ölçekte kullanılan birime dönüştürülür. Bunun için birimin yanındaki sıfırlar atılarak istenilen birime çevrilir. Örneğin santimetreyi kilometreye çevirmek için sola doğru beş sıfır veya beş basamak atılır. Bulunan değer çizgi ölçekteki sıfırın sağ ve solundaki ilk birim olur. Sonra çentikteki birimler bulunan birimin katları olacak şekilde artırılarak belirlenir.
Örnek verilmiş arkadaşlar. bir bölü dört yüz bin kesir ölçeğinin çizgi ölçeğe çevrilirse denilmiş. Şunu yapıyoruz. Kesir ölçeğin paydasındaki sayı kilometreye dönüştürülür arkadaşlar. Bunun için payda kısmındaki sayıda beş sıfır atılır. Yani dört yüz binin beş sıfırını atıyoruz ve bir santimetrenin dört kilometre eşdeğer olduğunu buluruz arkadaşlar. Daha sonra çizgi ölçeğin sıfırın sağındaki ve solundaki sayı dört ile başlar ve sağındaki her çentiğe sırayla dördün katları yazılır. Yani dört burası oldu, dört de buraya yazdık. sekiz, on iki, on altı şeklinde ilerledi ölçeğimiz. Hemen örneklere geçiyoruz değerli arkadaşlar. Aşağıdaki ölçeklerden hangisi bir bölü dokuz milyon kesir ölçeğini göstermektedir diyor. Hemen ne yapıyorduk? beş sıfır atıyorduk arkadaşlar. bir santimetre eşittir doksan kilometre demek oluyordu. Hemen ölçeklerin boylarının beşer santim olduğunu, dolayısıyla her bir çentin bir santim eşdeğer olduğunu buluyoruz ve bir santimin doksan kilometreyi gösterdiği seçeneğin C seçeneği olduğunu tespit etmiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Diğer sorumuzda ise bir bölü sekiz milyon kesir ölçeğinin çizgi ölçek olarak değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen yine beş sıfırımızı attığımda arkadaşlar bir santimetrenin seksen kilometreye eşdeğer olduğunu görüyorum. Çizgi ölçekler yirmişer santimmiş arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Yani her bir çentik bakalım bir, iki, üç, dört, beş çentiğimiz var arkadaşlar. Ve yirmişer santim ise yirmi bölü beş dediğimizde arkadaşlar her bir çentiğin dört santimetreye eşdeğer olduğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Her bir çentik dört santimetredir dedik. Dolayısıyla bu mantıkla gidersek arkadaşlar yazalım. dört santim. Her çentiğin uzunluğu toplam dört santimetre olmuş oldu. Hemen şunu yapalım. bir santim seksen kilometreyi gösteriyorsa arkadaşlar dört santimetre dört ile çarptık seksen arkadaşlar üç yüz yirmi kilometreyi gösterecektir. Yani bir çentiğin üç yüz yirmi kilometre eşdeğer olduğu seçeneği bulacağız. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmuş olacak değerli arkadaşlar. Evet, harita çeşitlerine geldik arkadaşlar. Ölçeklerine göre haritaları sınıflayacağız. Büyük ölçekli haritalarda öncelikle planla başlıyoruz arkadaşlar. Planlar bu arada en ayrıntılı harita türü olarak bilinmektedir arkadaşlar. Bunu bilelim. Ölçekleri bir bölü yirmi bine kadar olan haritalara biz plan adını veriyoruz arkadaşlar. Şunu belirtelim arkadaşlar. En fazla yirmi bin defa küçültebiliyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Çok büyük alanların çiziminde bu ölçeği kullanma şansınız yoktur. Daha çok küçük dar alanların arkadaşlar çiziminde kullanılır. Bunu belirtelim. Topografya haritaları ise ölçekleri bir bölü yirmi bin ile bir bölü iki yüz bin arasında olan haritalara verilen arkadaşlar isimdir. Orta ölçekli haritalara geldiğimizde ölçekleri bir bölü iki yüz bin ile bir bölü beş yüz bin arasında olan haritalarımızı arkadaşlar orta ölçekli haritalar diyoruz. Ölçekleri bir bölü beş yüz binden küçük olan arkadaşlar. beş yüz binden küçük derken örneğin bir bölü altı yüz bin gibi, işte bir bölü sekiz yüz bin gibi, bir bölü bir milyon gibi diyebiliriz. Yani paydasının beş yüz binden büyük olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Böyle haritalarda küçük ölçekli harita adını veriyoruz. Yani ölçeğin paydası büyüdükçe kendi küçülüyor kısaca arkadaşlar. Peki büyük ölçekli haritanın genel özelliklerine bakacağız arkadaşlar. bir bölü on beş ölçeğli, on beş bin ölçeğli çizilen bir Eminönü ilçesinin planını görüyorsunuz. Plan ne demiştik? Dar alanların çizimine gösteriliyor. Evet, Eminönü ilçesinin bir planını yapabiliriz arkadaşlar. Ama biz tutup Türkiye'nin bir planını yapamayız arkadaşlar. Çünkü Türkiye çok geniş bir alan ve Türkiye en fazla küçültebileceğimiz olan oran planlarda yirmi bin. Dolayısıyla yirmi binle küçültüp çizebileceğimiz boyutta bir kağıt bulmak mümkün olmayacaktır. Bakalım büyük ölçekli haritanın özelliklerine. Ölçeğin paydasındaki e, sayı arkadaşlar küçüktür. Yüz ölçüm bakımından daha dar alanları gösterir. Küçültme oranı azdır. Ayrıntıyı gösterme gücü fazladır. Hata oranı azdır. Küçültme az olunca hata oranı da az oluyor. Düzlem üzerinde kapladığı alan demiş arkadaşlar. Düzlem üzerinde az küçültüyoruz. Dolayısıyla duvarda ya da düzlemde kapladığı alan arkadaşlar büyüktür diyeceğiz. İzohipsler arasındaki yükselti farkı ise azdır. Evet arkadaşlar, Eminönü ilçesinin e, detaylarını görmüş. Tekrar boşluklara bakalım. Ölçeğin paydasındaki sayı arkadaşlar küçük dedik. Yüz ölçüm bakımından daha dar alanları gösterir dedik. Küçültme oranı azdır. Ayrıntıyı gösterme gücü fazladır dedik arkadaşlar. Hata oranı azdır. Düzlem üzerinde kapladığı yer alan büyüktür. Ve izohips arasındaki yükselti farkı azdır dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on metre aralıklarla çizilmiş bir izohips haritası örneği verilmiş aşağıda. Bu önemli. Bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Sizi bir arazi gezisine götürdüğümü düşünün. Bir doğa yürüyüşü, trekking yapacağız ve varış noktası ile bitiş noktası arasında kullanacağınız iki tane harita çıkardım karşınıza. Haritalarından bir tanesinde izohipsler on metre aralıklarla çizilmiş. Bir diğer haritada ise izohipsler yüz metre aralıklarla çizilmiş. Size hangisini tercih etmelisiniz diye soruyorum. E tabii ki on metre aralıklarla çizilen e, harita arkadaşlar daha ayrıntılı olacaktır. Dolayısıyla ölçeği daha büyük olacaktır yorumunu yapabiliriz. Küçük ölçekli haritalara gelirsek arkadaşlar. Evet, bir bölü iki yüz elli milyon ölçeğiyle çizilmiş bir dünya haritası görüyorsunuz arkadaşlar karşınızda. Bütün dünyayı göstereceğiz. Demek ki oldukça fazla küçültmemiz gerekiyor. Ölçeğin paydasındaki sayı büyük olacaktır.
Büyüktür dedik. Yüz ölçüm bakımından daha geniş alanları gösterir. Geniş dedik. Küçültme oranı fazladır. Ayrıntıyı gösterme gücü azdır. Çok küçültüyorsunuz çünkü. Hata oranı fazla olacaktır. Çünkü küçültme arttıkça hata payımız artıyor arkadaşlar. Düzlem üzerinde kapladığı alan arkadaşlar azdır. Ve izohips arasındaki yükselti farkı örnekte görüldüğü gibi fazladır değerli arkadaşlar. Önemli notumuz var. Bir yerin farklı ölçeklerle çizilmiş haritalarında enlem ve boylam dereceleri, gerçek alanı ve yükselti değerleri değişmeyecektir. Yani Türkiye hangi harita ölçekle çizersek çizelim, Türkiye'nin otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında olma gerçeği değişmez. Gerçek alanı yine aynı kalacaktır. Örneğin hangi ölçekle çizelim, çizersek çizelim, Ağrı Dağı'nın yükseltisi beş bin yüz otuz sekiz metre ise arkadaşlar, bütün haritalarda bunun yükseltisi beş bin yüz otuz sekiz metre olarak gösterilir. Bu değişmeyen bir özelliktir. Örnek dokuza geldik arkadaşlar. Aynı boyuttaki kağıtlara kağıdın tamamı kullanılarak birinci haritada Asya, bakın bu önemli, birinci harita Asya, ikinci haritada ise arkadaşlar Avrupa kıtası çizilecek. Aynı boyuttaki kağıtlara dikkat edelim ki burada alanı geniş olan Asya'dır biliyoruz ki. Buna göre iki harita ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Dikkat edelim, vurguya ulaşılamaz. Birinci haritanın ayrıntıları gösterme gücü daha azdır. Evet, Asya kıtası arkadaşlar daha çok küçük, aynı boyuttaki kağıda aktarabilmek için daha çok küçülteceğim için ayrıntı gücü daha az olacaktır. Bu doğru bir yargı. İkinci haritanın ölçeği daha büyüktür demiş. Evet, daha küçülteceğim için Avrupa'yı ölçeği daha büyük olacaktır. Birinci haritanın bozulma oranı daha azdır demiş arkadaşlar. Tam tersine Asya kıtasında küçültme oranı daha fazla olduğundan bozulma oranı daha fazla olacaktır. Muhtemelen cevabımız C seçeneği. Devam edelim. İkinci haritada ölçeğin paydasındaki sayı daha küçüktür. Evet arkadaşlar, Avrupa'yı daha az küçülteceğim için ölçeğin paydasındaki sayı daha küçük olacaktır. Ve son olarak birinci haritada küçültme oranı daha fazla demiş. Evet, Asya kıtası daha büyük bir alan olduğu için küçültürken daha fazla oranda küçülteceğim. Doğru bir yargıdır. Dediğimiz gibi cevabımız C seçeneğidir. onuncu örneğimize geldiğimizde arkadaşlar, aralarında bir derecelik fark bulunan meridyen yayları arasındaki uzaklık ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Bir atlasta yanda coğrafi koordinatları verilen numaralanmış bölgelerin haritaları eşit boyutlardaki sayfalara sayfanın tümü kullanarak çizilmiştir. Buna göre bölgelerin iz düşümsel alanları göz önüne alındığında hangi bölgeye ait haritanın ölçeği diğerlerine göre daha küçüktür? Küçüktür derken hangisinde küçültme daha fazladır? Şimdi aynı boyuttaki kağıdı çiziyorsam arkadaşlar, bu verilen merkezlerden alanı en büyük olanı en fazla küçülteceğim. Dolayısıyla da ölçeği daha küçük olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla ne demişti yukarıda? Aralarında bir derecelik meridyen farkı bulunan merkezlerden ekvatora yakın Olanın alanı daha geniş olur. Neden? Çünkü meridyenler arasındaki mesafe burada daha fazladır. Dolayısıyla bir numara ekvatora en yakın merkez olduğu için arkadaşlar alanı en büyüktür ve aynı boyuttaki kağıda aktarırken bir numarayı daha fazla küçültmek zorunda kalırım. Ve dolayısıyla arkadaşlar daha küçük ölçekli olur. Cevabımız bu nedenle A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde e, detaylarımızı burada bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde haritalarla ilgili yeni bilgilerle sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.